Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda İslam iman kardeşliği ile ilgili bir hadis-i şerifi arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Hamzete Enes ibn Malik'in radıyallahu anhu Hadim-i Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme anin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem kâle. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbel ehihi ma yuhibbu li nefsihi. Revahul Bukhariyu vel Müslim. Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem hizmetçisi Ebu Hamza Enes bin Malik Efendimizin şöyle buyurduğunu nakleder. Herhangi biriniz kendisi için istediğini kardeşi için de istemedikçe tam iman etmiş olmaz. Buhari İman 7, Müslim İman 71. Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem herhangi biriniz kendisi için istediğini kardeşi için de istemedikçe tam iman etmiş olmaz sözü, hadis-i şerif kendisi için sevdiğini kardeşi için de sevmeyenin imanının tam kamil olamayacağı şeklinde anlaşılmalıdır. Muhabbetten maksat hayır ve menfaat istemektir. Sonra burada bahsedilen muhabbet dinidir. Beşeri muhabbet değildir. Zira beşeri tabiat kendisinin yanında başkasına da hayır yapılmasını hoş karşılamayabilir. İşte insanın beşeri tabiatına karşı gelip kendisi için istediğini kardeşi için de istemesi gerekir. Kişi kendisi için istediğini kardeşi için istemediği takdirde hasetçi sayılır. İmam Gazali Hazretleri hasedi üçe ayırır. Birincisi başkasına verilen nimetin ondan gitmesini ve kendisinde olmasını istemek. İkincisi kendisindeki malın veya ona olan sevgisinin kaybolması pahasına da olsa başkasına verilen nimetin gitmesini istemek. Bu birincisinden daha kötüdür. Üçüncüsü ise başkasına verilen nimetin gitmesini istememekle beraber onun yükselmesine ve kendinden daha üst düzeyde olmasını hoş görmeyip eşitliği isteyip fazlalığını istememek. Bu da haramdır. Zira Allah'ın Celle Celaluhu yaptığı taksimata razı gelmemiş sayılır. Allah-u Teala şöyle buyurur. Zuhruf suresinin 32. ayetinde Rabbinin rahmetini onlar mı paylaştırıyorlar? Dünya hayatında onların geçimliklerini aralarında biz paylaşırız. Kim kısmete rıza göstermezse yaptığı taksim ve verdiği hükümde Allah'a karşı gelmiş demektir. İnsanın nefsini ıslah etmesi, onu kadere rızaya alıştırması ve nefse hoş gelmese de düşmanı için hayır duada bulunması gerekir. Rabbim hakiki manada İslam'ın tavsiye ettiği, emrettiği kardeşliği yaşayabilmeyi, insanlarla geçim ehli olabilmeyi, toplumda kardeşlik hukukunu en üst düzeyde temsil edebilmeyi bütün dinleyicilerimize, sevdiklerimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.